ELAZIĞ'DA yeni bir bayan kuaförünün açılışı gerçekleştirildi. ELAZIĞ'DA yeni bir işletmenin açılışı yapıldı. Bayan kuaförünün açılışına Kuaförler Odası Başkanı Nizamettin Türkoğlu ve vatandaşlar katıldı. İşletme sahipliklerini Şahinkaya Mahalle Muhtarı Hıdır Şahin ve Muhammed Yel'in yapacağı kuaför, Çaydaçıra Mahallesi'nde hizmet verecek. Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Nizamettin Türkoğlu, girişimci olan bütün gençlere devletin destek vermesini talep etti.
Girişimci olan bütün kardeşlerimize, genç kardeşlerimize devletin desteğini talep ediyoruz. Hep konuşmamızda da ifade ediyoruz. Gerçekten ekonomi çok kötü. Genç olan kardeşlerimin girişiminden dolayı ve destekçi olan çok kıymetli muhtarıma da teşekkür ediyorum.
İşletme sahiplerinden Muhammed Yel, batıdaki sistemi doğuya taşımayı amaçladığını söyledi.
Çünkü doğu tarafında batının şeyleri yok. Yani batının sistemi doğuda yok. Ve ben batıdaki sistemi doğuya getirmek istiyorum. O yüzden burayı açtım. İnşallah iyi olur. Ben inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Tüm halkımızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyoruz.
Açılış töreni pasta kesimiyle son buldu.